Evet, herkese iyi akşamlar. Bu akşam Lüleburgaz sokaklarından kısa bir görüntüyü size vereceğiz. Dükkanımızın tadilatı bitmek üzere. Herkesi dükkanımıza bekliyoruz. Hemen dönüyoruz. Neredeyiz? Balıkçılar Sokağı'nda. Evet. Şimdi bakalım. Evet, Mutlu Balıkçılık'tan selam var. Kaça kadar açık? Kaça kadar açık? Kapayacağız yarım saat. Kapanıyor, bitiyor. <clears throat> Ekin Çelik ve aleykümselam. Evet, yayını paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşabilir. Lüleburgaz sokakları biliyorsunuz tüm ülke genelinde 19.00'dan sonra sokağa çıkma kısıtlaması ilan edildi. Şimdi biz de saat 19.15'i geçti. 19.00'ı geçti. Bakalım sokaklar ne durumda? Evet, şöyle bakalım. Ekin Çelik, aleykümselam. Fikret Eren ve aleykümselam, teşekkür ediyoruz. Evet, şöyle bir sokağa bir bakalım. Hiç değişmemiş Lüleburgaz demiş Neşe Göze. Evet, buradan da bakalım. Evet. Bu taraftan devam ediyoruz. Evet, hedefimiz bu akşam 100 izleyiciyi geçmek. Anlık 100 izleyiciyi geçmek. O yüzden yayınımızı paylaşarak destek olabilirsiniz. <clears throat> Hemen paylaş butonundan kendi profilinizde paylaşabilirsiniz. Evet, belediyemiz hala çalışıyor. Görüyorsunuz. Ekipler. Bahar Kural terk edilmiş şehir gibi oldu demiş. Evet, maalesef pandemi herkesi etkiledi. İyi akşamlar. Kaça kadar açık abi?
Abi ben saat 8.30-9 gibi şey yapıyorum.
Tamam, paket servisimiz var.
Var abi.
Doğru mu? Numaramız nerede yazıyor?
Telefon numaramız mı?
Heh, hemen Yeşil Park Restoran. İyi abi. Yoğun tempo uğrayamadım. En kısa sürede uğrayacağım.
Tamam.
Bilgin olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir canlı yayın yapıyoruz.
Tamam abi, çok güzel.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz abi, saygılar.
İyi akşamlar, hoşça kal.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Evet, Lüleburgaz Spor efsane geri döndüğüyle pankartlarını tüm caddelerde süsledi. Devam ediyoruz. Evet, caddeler bomboş gördüğünüz gibi. Evet. Evet, yeni bir işletme. Şehrizadem Baklavacısı Çarşı Şubesi Tatlıoğulları. Sizlerle hemen iftardan önce küçük bir reklam yapalım. Kaça kadar açığız abi?
Tolgacığım şu an gel al servisi var. 8'de bitireceğiz.
Evet.
Normalde de pandemi sonrası bakacağız artık.
Anladım. Şu an paketiniz var mı?
Paket servis 8'den sonra ama diğer şubelerimizden tedarik ediyoruz.
Tamam, harika. Bakalım hemen şuradan. Yorum var mı? Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Harika bir girişime imza attınız abi.
Trakya Burada'ya da teşekkür ederiz.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize.
İçeriye girmemizde sakınca var mı? Bir göstersek.
Hiçbir sakınca yok. Her yeri gösterebiliriz.
Tamam. Evet, tatlar neredeyse bitmiş. Evet, şu damat baklavası, damat tatlısı. Doğru söylüyorum değil mi?
Doğru.
Bayılıyorum ona. Tavsiye ediyorum. Evet, iftar öncesi gerçekten.
Glikoz yok.
Şekeri de çok hafif sanırım. Doğru mu?
Pancar şekeri.
Evet.
Çikolatalı baklava. Orijinal çikolatadan.
Evet.
Havuç dilimini zaten bilmeyen yok.
Evet, bilmeyen yok. İçeriden de küçük bir görsel alalım.
Kalan çeşitlerimizden görüntü al. Bayan arkadaşımız da cevap versin sana istersen.
Evet.
Sorulara göre.
Şimdi şöyle sırayla biz gidelim. Evet. Muhteşem tatlar. Birazdan caddelere çıkacağız. Evet, bekliyorsunuz merakla biliyorum. Evet, neredeyse tükenmiş diyebiliriz.
Lütfen geçebilirsin. Canlı yayın. Sorun yok.
Evet.
Genel servisimiz mevcut. 8'den sonra paket servis uygun oluyor.
Aynen.
Gün içerisinde de gündüz yasaklar gelmeden burayı ziyaret edebilir ve istediğiniz kadar alabilirsiniz. <laughs> Sıkıntı yok diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
İyi günler. Hoşça kalın. Evet, tekrar sokaklara dönüyoruz. Abi kolay gelsin. Şimdi ne yapalım? Hemen bir kongre meydanına çıkarım. Evet, hayırlı yayınlar dilerim. Bir yıldır esnafın hali harap demiş bizler. Korkudan anayı evlattan, evladı anadan kopardı demiş Birsen Tonguç. Çok doğru söylüyorsunuz gerçekten. Hop, buraya da geçiyoruz hemen. Yukarıya bir çıkalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi caddeler neredeyse bomboş, bomboş. Evet, neredeyse değil hatta bomboş bakın. Kimsecikler yok. Peyzaj çalışmaları devam ediyor bölgede. Evet. Aşağı ineceğiz. Ufak bir İstanbul Caddesi'nden de küçük bir görüntü aldıktan sonra yayınımızı sonlandıracağız. Dediğimiz gibi yayını paylaşırsanız seviniriz. Bir paylaş deyip paylaşmanız faydalı olur. Hemen zaten şarjımız da az kaldı. Evet, Bey Kebap, Tea-Shop'ın yeni ismi Bey Kebap olarak faaliyete geçti sizlerle. Gördüğünüz gibi güzel tatlarını burada gelerek tadabilirsiniz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi kimsecikler yok. Çok az, bir iki kişi, onlar da evlerine yetişmenin telaşesinde. Öğretmen evini, mevkini gösterdikten sonra tekrar dönüşü sağlayacağız. Evet, Köşem Pastanesi.
Mıknatıs saat yeni yüzüyle sizlerle. Görüyorsunuz. Kesinlikle uğramanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu bölgede de bir boşluk mevcut. Gördüğünüz gibi sokaklarda boşluk var. Gerekli güvenlik önlemleri de alınmış durumda. Polis ekipleri de şu an kontrollerini sağlıyorlar. Evet. Muhteşem konumda bir bölge. Brad and Joe'nun eski yeri. Joe Cole. İçi gayet güzel bir dizayn edilmiş. Hazır. Ve İlke Enginoğlu'ndan kiralık Remax'tan düşünenler arayabilirler. Evet, gördüğünüz gibi bu bölgede sokak hayvanlarını aç bırakmayan hayvanseverlerimiz de var. Gördüğünüz gibi. Evet, turumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayını kapattıktan sonra paylaşırsanız seviniriz. Şarjımızın yettiği kadar, yettiği yere kadar gideceğiz. Şarjımız bitene kadar sizlerleyiz. Aniden kesilirse bilin ki şarjımız bitmiştir. Evet, buradan biraz daha aralara girelim. <clears throat> Burgaz hiç bu kadar sessiz sakin olmuş muydu? Evet, gördüğünüz gibi bomboş. Evet, ortam kuşları kaldı. Doğaya kaldı.
Gördüğünüz gibi buradaki caddemiz de bomboş. Evet, Fatih Caddesi üzerinden dükkanımıza, Trakya Burada TV'ye dönüyoruz. Yine günlük turlarımız gerçekleşecek. Köken servet bitsin bu hastalık, eski günlere dönelim demiş. Aynı şekilde biz de sizinle aynı duyguları paylaşıyoruz. Evet, efsane geri dönüyor. Lüleburgaz Spor'a desteğinizi esirgemeyin. Evet, gördüğünüz gibi sokaklar ıssız. Caddeler ıssız. Evet, belediyeyi görüyorsunuz. Belediyenin hemen iki arka sokağında yerimiz. Tüm halkımızı bekliyoruz. Fikirlerini değerlendiriyoruz. Lüleburgaz için, Trakya için ne gerekiyorsa elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ben buralı değilim ama burası için elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Ve kendimce de bir şeyler yapıyorum. Görenler, görmeyenler, takdir edenler, etmeyenler, sevenler, sevmeyenler, hepsine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Evet, Evline Halı Mobilya sokağımızda mevcut. Bu kartı gördüğünüz her yerde güvenebilirsiniz.
Bizim sokak İstiklal gibi demiş Oğuzhan Begümşen. Hangi sokak o acaba? <clears throat> Evet, ekstra reklam. Hemen yan tarafında dükkanımız mevcut. Evet, bekleriz efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fatih Caddesi demişsiniz. Tamam, bir sonraki yayında Fatih Caddesi'ndeyiz. Yarın muhtemel bu saatlerde. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.